Bir iki soru almaya gayret edelim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Cumalar, ismim Umut Alparslan, sağ ol. Ben sana şu kurban konusunda sormak istiyorum.
Buyurun.
Gelinim benimle beraber oturuyor. Ben de kurban kesiyorum. Gelinim de eşim de. Yani ne gibi kesip kesmememizi şey yapmamız lazım.
Yani bir defa üçünüz de kesiyorsunuz, iyi ediyorsunuz. Birinci nokta o. Ama <laughs> eğer aynı ailedeyseniz,
Aynı ailedeyiz.
ortaksa şeyiniz, yani paranız, pulunuz, bir kurban hepiniz yerine geçerli olabilir, aile fertleri yerine.
Ortak.
Ama bence imkanınız varsa, kazançlar farklıysa, eve giren para kadarınca iki kişi para kazanıyorsa en azından iki tane kesmeye gayret edelim. Oğlunuz artık evlendi, yeni bir ev sahibi olmuş. İmkanı varsa kessin. İmkanı yoksa aile adına bir tane yeterli olur. Efendim? Altınları varsa kessin. Daha çok kessin. İnşallah. Öncelikle gününüz hayırlı olsun. Allah sizi, bizi, hepimizi her türlü şerden uzak eylesin.